Sevgili öğrenciler merhaba. Milli Eğitim Bakanlığı'nın Ekim ayında yayınlamış olduğu örnek İngilizce sorularını beş tane soru var. Bunları sizlerle birlikte çözeceğiz. Birinci soruya bakalım. Miss Blue, an English teacher, reads an article about the sandwich technique and decides to use it while commenting on her students' personal characteristics. Diyor ki burada Bayan Blue bir İngilizce öğretmeniymiş. Reads an article, bir tane makale okumuş. Ne ile ilgili? The sandwich technique. Sandwich tekniği ile ilgili bir makale okumuş ve onu kullanmaya karar vermiş. Ne için peki? While commenting on her students' personal characteristics. Öğrencilerinin kişisel özelliklerini yorumlarken kullanmaya karar vermiş. Bakalım sandviç tekniği neymiş? Hemen, the sandwich technique is sometimes used in English language teaching to comment on students' work. Diyor ki sandviç tekniği bazen İngilizce dil öğretiminde kullanılır. Ne için kullanılır? Yorumlamak için kullanılır. Neyi? Öğrencilerin yaptığı çalışmaları ya da eserleri, ortaya çıkarmış olduğu şeyleri yorumlarken kullanılır. Here is how it is done. İşte burada nasıl yapıldığını gösteren adımlar var. What is the sandwich technique? Peki bu sandviç tekniği nedir diyor. Step one. Birinci adım. Say something positive about your students. Öğrencilerinizle ilgili olumlu bir şey söyleyin. Step two. İkinci adım ise tell your students what needs to be improved or changed. Öğrencilerinize neyin değiş geliştirilmesi veya değiştirilmesi gerektiğini söyleyin diyor. Neyin improved, geliştirmek, ilerletmek, change, değiştirmek, neyin değiştirilmesi ve geliştirilmesi gerektiğini söyleyin. Üçüncü adımda ise say something positive about your students again. Öğrencilerinize tekrar olumlu, pozitif bir şeyler söyleyin. Yani üstteki ve alttaki ekmekler pozitif özellikler, araya koyduğumuz malzemeler ise geliştirilmesi ve değiştir veya değiştirilmesi gereken şeyler olmalı. Şimdi aşağıya baktığımızda bakalım soruda ne istiyor? Önce tabii ki soru şeyini de okuyabilirdiniz burada. In which option, hangi seçenekte does Miss Blue, Bayan Blue use the sandwich technique? Hangisinde sandviç tekniğini kullanıyor? Hemen tek tek şıkları okuyalım. Yani ne arayacağız? Bakın, pozitif, önce pozitif, daha sonra geliştirilmesi, değiştirilmesi gereken bir şey, daha sonra tekrar pozitif. Tek tek yorumlayalım. Eric, you are so funny.
Evet, olumlu bir şeyle başladık değil mi? Mesela pozitif bir özellik bu. You always tell jokes and make the class laugh. Hep ne yapıyor diyor. Şakalar yaparsın ve sınıfı güldürürsün. Ama bu kısımda sanki değiştirilmesi ve geliştirilmesi gereken bir özellikten bahsetmiyor gibi. You are also very energetic diyor ki burada da enerjiksin. Tamam, pozitifle başlamış, pozitifle bitirmiş ama ikinci adımdaki ilerletilmesi, geliştirilmesi beklenen şeyden bahsetmemiş. O zaman şıkkımız, yani doğru şıkkımız A değil demek ki. Şimdi burada Gabriel, you need to learn sharing with your friends. Öğrenmen gerek diyor. Yani arkadaşlarınla bir şey paylaşmayı öğrenmen gereken, try to think about others' feelings. Ve diğerlerinin duygularını da yani anlamaya çalışmalısın. Bunu dene en azından. I believe you can do it. Bu tamamen san, e, sandviç tekniği, tekniğiyle alakalı bir şey değil. Yani olumluyla başlamamış, olumlu bitirmemiş. C şıkkında Mary, I'm so happy that you always tell the truth. Her zaman diyor gerçeği söylemenden çok mutluyum. Şimdi pozitifle başlamış, evet. But, ama you need to be nicer to your friends. Ama arkadaşlarına daha iyi olman gerekir. I hope you will be kind as much as you are generous. Umarım diyor you will be kind. Yani daha kibar, nazik olursun. Ne kadar? As much as you are generous. Cömert olduğun kadar. Evet, bakın burada you always tell the truth. Yani her zaman e, gerçeği, doğruyu söylemek, yani dürüst olduğunu söylüyor. Olumlu bir özellik ve son olarak burada da cömert olduğun kadar diyor. Cömert olduğunu da vurguluyor. Ama arada zaten burada geliştirilmesi, değiştirilmesini istediği bir özellik var. Daha kibar ol diyor arkadaşlar. Daha iyi davran. Burada da değiştirmesini istediği kısım var. Aslında bu tam bir sandviç tekniğine, tekniğine uygun. Son e, şıkta ise David, you are a helpful person. Çok yardımsever birisin. Tamam, olumlu başlamış. You always support your friends. Hep arkadaşlarını desteklersin. But you should spend more time with them. Onlarla daha fazla vakit geçirmen gerekli. And be careful about how you speak to them. Ve onlarla konuşurken daha dikkatli olman gerekli. Şimdi burada evet tamam güzel pozitif bir özellikle başlamış. Daha sonra sorunundan da bahsetmiş. Ama üçüncü adım olan pozitif özellikten bahsetmemiş. Yine yapması gereken ya değiştirmesi gereken şeyden bahsetmiş. O yüzden buradaki doğru şıkkımız C şıkkı. Mary, I'm so happy that you always tell the truth, but you need to be nicer to your friends. I hope you will be kind as much as you are generous. İkinci sorumuza bakalım.
Amy has just started a blog. Bir tane blog açmış Amy. Below, aşağıda ne var? Are some of the comments or followers left on the blog. Bazı takipçilerinin onunla blog ile ilgili yapmış olduğu yorumlar varmış. Hemen Amy'nin blogunun bir görseline bakalım. What do you think about me and my blog? Benimle ya da blogumla ilgili ne düşünüyorsun? Fikirleriniz neler demiş. Burada dört kişi var. Tim, Stacy, Carl and Kyle. Şimdi soruda bizden ne istediğini bir önce öğrenmemiz lazım ki okurken en azından e, bulduğumuz zaman cevabı işaretleyebilelim. Whose comments are related? Kimin yorumları alakalıdır, ilgilidir? Related to, ilgili olmak, bir şeyle alakalı olmak. Amy's personal characteristics. Kişisel özellikleriyle ilgili kimin yorumunda bilgi var? Bakalım. Tim ne demiş? I love the design of your blog. It's easy to read. Okuması kolay. Neyin okuması kolay? Blogunun e, dizaynından bahsettiği için ve okumakta hani kolay olduğunu şey yapıyor. Burada Amy'nin güzel e, bir kişisel özelliğinden bahsediyor mu ya da kötü? Bahsetmiyor. I think you are an honest person. Dürüst bir kişi olduğundan bahsediyor. When you don't like something, bir şeyi sevmiyorsan, sevmediğinde you just say it. Hemen söylüyorsun. Bu aslında kişisel bir özellik değil mi? Evet. Buna bir tik koyabilirsiniz. Carl, you do not write about environmental problems. Çevre sorunları ile ilgili yazmıyorsun. Often enough, yani yeteri kadar sık yazmıyorsun. But you should. Ama böyle yapman gerekir, yazman gerekir. It's a very serious problem. Çok ciddi bir sorun diyor. Burada kişisel özellikten bahsetmiyor. Kyle ne diyor peki? Some of your posts make me laugh. Bazı gönderilerin, posts, make me laugh. Beni güldürüyor. You are really funny. Burada da kişisel bir özellikten bahsettiği için. Şimdi hangisi demiştik ilk başta? Bir Stacy vardı değil mi? Ve Kyle. Doğru şık o zaman hangisi burada? Stacy and Kyle. B. İkisi de yani Amy'nin ne ile kişisel özellikleriyle ilgili bir şeyler söylüyor. Üçüncü sorumuzda Miss Walker, an English teacher, Bayan Walker İngilizce öğretmeniymiş, wants her students to look at the smartboard. Öğrencilerden akıllı tahtaya bakmalarını istiyor. And read the statement ve verilen durumu, o günkü durumla ilgili özelliği okuması, okumalarını istiyor. Başka ne varmış? Bir kelime varmış. Kelimeyi okusun ve proverb. Bir tane de atasözü verilmiş.
Of the day, yani günün sözü. Öğrencilerden bunları okumalarını istiyor. Peki soru bizden ne istiyor? Which of the following cannot be said after reading the statement? Diyor ki bunların hepsini okuduktan sonra statement, word and proverb of the day. Hangisi söylenemez? Cannot be said. O yüzden ne yapacağız? Dikkatlice önce okuyacağız, daha sonra şıklara bakacağız. Peki bugünün önemli, bakalım burada belirtilen durumda sözü neymiş? Ee, C S Lewis söylemiş sanırım. Friendship comes at the moment when one person says to another, "What, you too? I thought I was the only one." Arkadaşlık diyor, bir kişinin diğerine şunu söylemesiyle ortaya çıkar ya da belli olur. What? Ne? You too? Sen de mi? I thought I was the only one. Ya bunu düşünen tek kişi benim sanıyordum. Evet, arkadaşlık böyle başlar diyor. Peki. Uh, word of the day. Evet, bu günün kelimesi neymiş? Laid back, feeling relaxed about anything. Yani rahat, rahatına düşkün, herhangi bir şeyle ilgili kendini çok relax hisseden. Peki proverb of the day. A best friend is someone who makes you laugh. Yani iyi bir arkadaş kimmiş? Who makes you laugh. Seni güldüren biriymiş. Even, hatta şöyle olsa bile bak. When you think you will never smile. Yani bir daha asla gülümseyeceğini düşünmediğinde bile seni güldürebilen biridir diyor. İyi bir arkadaş. Şimdi anladık mı? Bir kelimemiz laid back. Evet, günün atasözü diyelim. Neymiş? İyi bir arkadaşla ilgili bir şey var. Yukarıda da arkadaşlığın aslında ne zaman anlaşıldığını anlaşıldığından bahsediyor. Bir daha tekrar ediyorum. What, you too? I thought I was the only one. Ne, sen de mi? Bunu düşünenin sadece ben olduğumu, hani tek ben düşünürüm zannediyorum diyor. Bu aslında arkadaşlığın ne demek olduğunu ortaya koyan bir durumdur diyor. Bakalım. Which of the following cannot be said? Aşağıdakilerden hangisi söylenemez? True friends show you the funny side of the life. Hayatın komik taraflarını, eğlenceli taraflarını da sana gösterir diyor. And support you if you need them. Onlara ihtiyaç duyarsan sana, seni desteklerler ve hayatın eğlenceli, komik kısımlarını da sana gösterir. Gerçek arkadaş budur diyor. Söylenebilir aslında, değil mi? Çünkü en son ne diyor? When you think you will never smile. Bir daha asla gülmeyeceğini düşünsen bile bu arkadaşın seni güldürüyorsa işte bu diyor iyi bir arkadaştır.
B şıkkında C S Lewis ne diyor peki? C S Lewis believes that. İnanır ki, düşünür ki, neye inanıyormuş? People should have similar interests to be friends. İnsanların benzer ilgilere sahip olması gerekiyor arkadaş olmak için. Evet, yukarıda diyor yani, a sen de mi? Sadece ben düşünüyorum sanıyorum. Bak, bizim ortak benzer ilgi alanlarımız var diyor. C şıkkı, a laid back person generally stays calm and feels comfortable. Laid back person genellikle nasıl kalırmış diyor. Daha sakin kalır ve hep rahat hisseder kendini. People who are honest and relaxed usually have real friends. Dürüst ve rahat olanlar genellikle gerçek arkadaşlara sahiplerdir diyor. Bununla ilgili bir bilgi var mı? Ben bununla ilgili bir bilgi görmedim. Yani yanlış bir bilgi değil bakın. Hani illa şunu beklemeyin arkadaşlar. Burada kesin arkadaşlıkla ilgili yani yanlış bir şeyler ya da kötü bir şey söylenecek değil. Yani yukarıda evet, bu güzel bir söz. İnsanlar who are honest and relaxed, yani rahat ve dürüst olan insanlar genellikle gerçek arkadaşlara sahiplerdir. Hani bu doğru olabilir ama yukarıda bunun ilgili bilgi var mı? Hayır, yok. O yüzden buradaki yani söylenemeyecek olan şık D şıkkı. Dördüncü soruya bakıyoruz. Mister Thompson asks his students to list the features of an ideal friend. Bay Thompson ne yapıyor? Öğrencilerinden ne istiyormuş? Ask sormak, istemek anlamlarında kullanılabilir. To list the features, özelliklerini listelemesini. Neyin özelliklerini? Of an ideal friend. İdeal bir arkadaşın özelliklerini listelemesini, yani yazmalarını istiyormuş. Here are the most popular answers. İşte en popüler cevaplar burada, bir hemen şekle bakıyoruz. Figure one, an ideal friend. Social, sosyal olması. Funny, honest and generous. Generous, bunların anlamlarını biliyoruz inşallah. Yani sosyal, dışa dönük. Generous, cömert, eli açık. Honest, dürüst. Funny, eğlenceli, komik. Which of the following is not correct? Aşağıdakilerden hangisi not correct? Doğru değildir. According to the results given in figure one. Birinci yani resimde ya da şekil birde verilen sonuçlara göre aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? Hemen A şıkkıyla bakalım. Most of the students think, öğrencilerin çoğu düşünüyorlarmış. Ne düşünüyorlarmış? An ideal friend should be funny. İdeal bir arkadaşın komik olması gerektiğini düşünüyorlarmış.
Yani evet var ama çoğu mu? Bir bakalım diğer şıklara. Emin olalım. Telling the truth is less popular. Yani gerçeği söylemek daha az popüler. Neyden? Being generous, cömert olmaktan. Hemen bakıyoruz. Yani gerçeği, doğruyu söyleyenlere biz nasıl insanlar diyoruz? Dürüst insanlar. Honest. Evet, five percent. Percent. Generous, sixty percent. Doğru, evet. Daha az çünkü. C şıkkı, sharing things with a friend. Arkadaşlarla bir şey paylaşmak is the most important feature. En önemli şeydir diye. Of an ideal friend. Yani ideal bir arkadaş için. Yani en önemli şey neymiş? Arkadaşlarla bir şey paylaşmakmış. Evet. And diğer, it's more important to enjoy meeting people. Daha önemlidir diyor. Enjoy meeting people than to make jokes among friends. Arkadaşlar arasında şaka yapmaktan daha önemlidir diyor. Meeting, insanlarla tanışmak, yani buluşmak, toplanmak daha önemli. Bakalım. Şimdi make jokes among friends, yani eğlenceli olmak ten percent. Peki enjoy meeting people, insanlarla hani toplanıp eğlenmek, keyif almak bundan, yani sosyal olmak. Evet, yüzde yirmi beş olduğu için evet bu doğru bir şık. O zaman burada yanlış olan şık hangisi? Hangisi? A şıkkı değil mi? Evet. Most of the students think an ideal friend should be funny. Çoğu öğrenci ideal arkadaşın hani komik olmasını söylüyor ama hayır, aslında bakın yüzde altmış burada var. yüzde yirmi beş burada var. En çoğu değil aslında. Yani burada uygun olmayan, doğru olmayan şıkkımız A şıkkı. Ve beşinci soru. By Miller, Mister Miller, an English teacher, prepares an exam question for his students. Öğrenciler için sınav sorusu hazırlıyor. Here is the question. Bakın soru burada. Match the statements in the box with the wagons below. Diyor ki buradaki ifadeleri, statements ifadeleri vagonlarla eşleştirin diyor. Önce bir hemen bakalım bizden ne bekliyormuş. Bak bir, a tradition is explained. Tradition dediği yani bir gelenek, sürekli yapılan, hani farklı zamanlarda da olsa her yıl yapılan bir şey ya da her ay yapılan bir şey artık gelenek haline gelmiş. Biri bununla ilgili. Two, the receiver of the mes- message is given. Diyor ki mesajın hani alıcı kişisi kime gönderiliyorsa o verilmiş. Yani birinde de biz ne var? Mesajın kime yazıldığını bileceğiz. Üç, the price of the meeting, ücreti toplanmanın, bu toplantının neyse buluşmanın ücreti olacakmış ve yazılmıştır diyor. Tamam.
And dördüncüde why people should join the reunion is explained. Diyor ki insanların bu toplama reunion partileri oluyor ya, tekrar toplanma, neden katılması gerektiğini açıklayacak ve beşte de the place of the meeting is described. Evet, toplantı yerinden bahsedilmesi gerekiyor. Şimdi aşağıda vagonları bulup eşleştireceğiz. Bunu illa sırayla yapmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Mesela şöyle genel anlamda bir okuyun vagonlardakini. Hemen yukarıda kesin emin olduklarınızı yazarsanız zaten doğru cevabı bulursunuz. Hani maalesef test sistemiyle çalıştığımız için normalde evet bu çok yani İngilizce iyi bilmek anlamında mı? Bence değil ama test çözmede yapmanız gereken bir teknik. Hani illa bire takılıp da bir acaba hangisinden bahsediyor diye deyip bütün şıkları tek tek incelemek yerine bir hızla hepsini okuyun. Yukarıda önce kesin emin olduklarınızı eşleştirin, zaten cevabı bulacaksınızdır. Biz hemen A vagonuyla başlayalım. Dear Pam, Green College students are organizing a class reunion on Saturday night, April the twenty-sixth. Diyor ki sevgili Pam, işte Green College öğrencileri are organizing a class reunion. Ne yapıyorlar? Bir class reunion party düzenliyorlarmış. Ne zaman? On Saturday night. Cumartesi gecesi, yani Nisan'ın yirmi altısı. Şimdi burada yukarıdakilerden hangisiyle eşleştirebiliriz? Hangi bilgiyi içeriyor? Mesela bir gelenekten bahsetmiş mi? Hayır. Peki mesajı alan, yani gönderdiğimiz kişi belli mi? Evet, çünkü kime yazıyoruz? Dear Pam. Pam var burada, değil mi? O zaman A vagonunu iki yazabilir miyiz? Yazabiliriz. Gelelim B vagonuna. The receiver, sorry, this event will be at the new Big Blue Restaurant between eight twelve p m. Bu düzenlenecek organizasyon neyse artık ne yapılacakmış? At the new Big Blue Restaurant. Bu büyük Blue e, restoranda düzenlenecekmiş sekiz ile on iki arasında. It would be great if you could join. Eğer katılabilirsen harika olacak diyor. Burada neden bahsediyor peki? Evet, nerede olduğundan bahsediyor. The place of the meeting. Değil mi? O zaman B'ye ne yapacağız? beşi yazacağız. Yani iki, beş. C vagonuna baktığımızda don't forget to bring a present. Diyor ki bir hediye getirmeyi unutma. You know. Yani biliyorsun ki we, we give each other. Birbirimize ne yapıyoruz? Hediyeler veriyoruz. Presents at such events. Böyle, bu tarz organizasyonlarda, durumlarda ne yapıyoruz? Birbirimize biz hediyeler veriyoruz her yıl. Ha, her yıl artık bu gelenek haline gelmiş dediği için o zaman C vagonuyla a tradition is explained, yani bir gelenekten bahsediliyor. Ve D vagonu you should join us because we are going to have lots of fun. See you, Alpha. Diyor ki bize katılman lazım çünkü çok eğleneceğiz diyor. Görüşürüz diyor.
O yüzden burada da neden bahsediyor? Neden insanların katılması gerektiğinden bahsettiği için D vagonuna da dördüncü, yani why people should join the reunion is explained. Şimdi bu sıralamaya göre gidersek ne demiştik? iki, beş, bir, dört. Bakalım şıklarımızda hangisi bu sıra? iki, beş, bir, dört var mı? B şıkkı varmış. iki, beş, bir, dört. Bu şekilde inceleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum çocuklar. Kendinize çok iyi bakın. Başarılar dilerim.